Arkadaşlar bu dinlenme tesisini çok beğendim. Size de göstermek için videoya çekiyorum. Mescide gireceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Sağ ayakla girdik. Mescid de çok güzel.
İşte kolunu koymadıkları için öyle oluyor.
Sadece göstermek için. Şey, tanıtım yapalım.
Şundan içirelim abi. Bunu her gün kendim içiyorum abi. Saçı boynuzlu bir şey de. Beni de buraya tadım için koydular.
He, tamam, düz duvara tırmanırız artık.
Aynen öyle abi. Aç abi ağzını. Hoppa dik. Başka ne içersin abi?
Oh, eline sağlık. Teşekkür ettim.
Vallahi arkadaşlar.
Bir daha söyle.
Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Tamam.
Bakalım abi hemen. Bak şu güzel. Al sonra bak dışarıda patronun arabası var.
Tamam.
Hakkını ver abi, bak bu güzel.
Tamam. Tamam, ben hakkını veririm.
Şöyle buyur abi.
Kasa nerede demiştin?
Hemen şurası abi.
Sol taraf. Tamam. İpekyolu dinlenme tesisleri.